Fiziksel gelişim alanında üç dört yaş çocuklarıyla yaklaşık yirmi santim yükseklikten aşağıya, e, çift ayak, e, sıçrama becerisini çalışacağız. Bunun için öncelikle yirmi santimden daha az, e, yüksekliği olan nesnelerle sıçrama becerisini çalışmaya başlamamız lazım. Dolayısıyla evdeki koltuk minderi olabilir, e, daha böyle on santim civarında, sekiz on santim civarı yüksekliğe sahip kutular olabilir. E, bu tür nesneleri yere koyarak öncelikle siz üstüne çıkın ve çıktığınız düzenekten bak şimdi ben ne yapıyorum deyip iki ayağınızı birleştirerek hoppa diye yükseklikten aşağıya doğru atlayın, çift ayak sıçrayın ve, e, bunu birkaç kez tekrar edip çocuğa örnek olun. Daha sonra çocuğa, e, dönerek sıra sende, hadi şimdi sen de, e, zıpla, sen de atla diyerek çocuğu düzeneğin üstüne çıkarın ve oradan aşağıya atlaması için yanında durun. E, gerekirse ellerinden tutabilirsiniz ama eğer atlama cesareti varsa o zaman sadece yanında ve karşısında durarak düşmemesi için onu karşılayabilirsiniz. Atladığı anda orada olabilirsiniz ve bu şekilde oynayın ve sıra alarak şimdi sıra bende deyip siz aşağıya zıplayın, şimdi sıra sende deyip çocuğun atlamasını isteyin. Bu şekilde beraber, e, belli bir yükseklikten aşağı doğru atlayarak bir süre bu oyunu devam ettirin. İlerleyen günlerde boş bir mekana, örneğin koridorunuza bir düzenek oluşturabilirsiniz. E, belli yüksekliklerde nesneleri, e, aşağı yukarı en azından yarım metre aralıkları olacak şekilde dizebilirsiniz ve bak şimdi sen bana düdük çal ben ne yapacağım deyip önce ona düdük çaldırabilirsiniz. Siz koridorda bu düzeneklerin üstüne çıkıp aşağı atlayarak, çıkıp aşağı atlayarak parkuru tamamlayabilirsiniz. Daha sonra da aynı şekilde şimdi ben sana düdük çalacağım, sen bu sırayı, e, zıplayarak tamamlayacaksın deyip aynı düzeneği onun yapmasını isteyebilirsiniz. Bu şekilde oyunlar en azından bu kapalı kaldığımız günlerde çocuklara hem fiziksel beceri kazandıracak hem de eğlenmelerini sağlayacaktır. İyi eğlenceler.